Arkadaşlar herkese merhaba. Biliyorsunuz son günlerde ülkemiz Afrika üzerinden gelen yüksek sıcaklıkların etkisi altında. Gerçekten dışarıda çok ciddi derecede bir sıcaklık var. Çıkılacak gibi değil arkadaşlar. Ee, sanırım haberlerden duyduğum kadarıyla diğer illerimiz de aynı şekildeymiş. Bizler bu durumdan nasıl etkileniyorsak e, kuşlarımız da aynı şekilde etkileniyorlar. Yüksek sıcaklıklar nedeniyle bunalarak strese giriyorlar. İşte bu sıcak havalardan onları korumak için almamız gereken bazı önlemler var arkadaşlar. Bugün sizlere bu videomda bunlardan bahsedeceğim. Aslında muhabbet kuşları yapıları gereği yüksek sıcaklıklardan, yüksek sıcaklıklara karşı dayanıklı kuşlar. Sultan papağanları da aynı şekilde. Çünkü bunların ana vatanları yüksek sıcaklığa sahip Avustralya bölgesi. Oradaki çöl alanlarda yaşıyorlar. Ancak ülkemizde doğup büyüyen kuşlar ise burada büyüdükleri için buranın iklim koşullarına göre şekilleniyorlar. Buna bağlı olarak da sıcaklıklardan etkileniyorlar arkadaşlar. Kuşunuz sıcaklardan etkilendiyse kanatlarını yukarıya doğru kaldırır. Sürekli ağzını açıp kapatmaya başlar. İştahsızlık olur. Bir süre sonra da strese girerek tüylerini dökmeye başlar. Eğer kuşlarınızda bu etkiler e, görünüyorsa arkadaşlar, gözlemleyin kuşlarınızı bir süre. Bu tarz e, belirtiler varsa kuşunuz e, sıcaktan dolayı strese girmiş demektir. E, eğer bunlar varsa da birazdan sizlere söyleyeceğim önlemleri kuşlarınız için alabilirsiniz. Kuşlarınızın kafesleri kesinlikle güneşin doğrudan geldiği bir ortamda olmasın. Ee, kuşunuzun bulunduğu ortam gün ışığı giren, havadar, e, oksijenin bol olduğu ancak esintinin olmadığı bir ortam olsun. Çünkü hava akımı olursa, yani karşılıklı pencereler bulunursa bulunduğu odada, e, bu durumda da kuşunuz esintiden dolayı e, cereyana kapılarak hasta olacaktır. Bunu göz önünde mutlaka bulundurun. E, mutlaka havadar bir ortam olsun. E, yani gün ışığının girdiği böyle nezih bir ortam olsun. Çünkü karanlık ortamlarda kuşlar strese girebiliyorlar. E, kuşlarınızın kafesine banyoluk takabilirsiniz onları serinletmek için. Pet shoplarda bu şekilde banyoluklar satılıyor arkadaşlar. Bunlar yedi buçuk on lira civarında satılıyor. Gördüğünüz gibi geniş bir banyoluk. E, her tür kuş için e, uygun bir e, kap. Yani her büyüklükteki kuşlar rahatlıkla yıkanabiliyor bunda. Sultan papağanıma da ben bundan takıyorum. Bunlardan alarak kafesin kapısına takarsınız. Sürekli olarak takılı, takılı durabilir. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Sadece temizlik yaparken zaten kolaylıkla çıkartabiliyorsunuz bunu.
Eğer kuşlarınız banyo yapmıyorsa içerisine e, marul yaprakları koyarak onların dikkatini çekmeyi sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bazı, bazı arkadaşlar soruyordu, kuşum e, banyo yapmaktan korkuyor diyordu. İşte içerisine marul yaprakları koyarsanız küçük küçük belki kuşunuzun dikkatini çekebilir. Kuşlar e, yeşilliklerin arasında banyo yapmayı çok severler arkadaşlar. Serinlemelerini sağlayabilirsiniz bundan takarak. Üçüncü olarak kuşlarınızın kafesine marul, elma, havuç gibi meyveler koyabilirsiniz. Salatalık da koyabilirsiniz. Yani kendi yemiş olduğunuz meyvelerden, kuşlara zararlı olmayanlardan kuşlarınızı serinletmek amacıyla onların kafesine de takabilirsiniz. Özellikle de havuç serinletme konusunda çok etkili oluyor. Havucu rendeleyerek ya da bütün olarak da koyabilirsiniz. Zaten onlar kemireceklerdir koymuş olduğunuz havucu. Dördüncü olarak e, yulaf var. Yulaf da kuşların serinlemesine çok yardımcı oluyor. E, bu yulaflar işlenmemiş yulaf. Bu zayıflama için kullanılan, kullanılanlardan değil arkadaşlar. Pet shop'larda bu şekilde satılıyor. Yine kuşlarınızın yemine e, bir miktar bunlardan karıştırabilirsiniz alarak. Çok fazla koymayın, fazlası da zararlı olabilir. Her türlü kuş bunu severek tüketiyor. Özellikle de sultan papağanım çok seviyor bunu. Yine yazın vazgeçilmez yiyeceklerinden olan aktarı da kuşları serinletiyor. Bunun fiyatı çok fazla pahalı değil. Yem aldığınız zaman bundan da alırsanız uzun süre gidecektir, dayanacaktır kuşlarınız için. Son olarak da arkadaşlar yaz aylarında parazit sorunu çok fazla görülüyor. Sıcaklardan dolayı, yüksek nem oranlarından dolayı kuşların tüylerinde, kafeslerinde parazitler oluşmaya başlıyor. Bunu önlemek amacıyla da pet shoplarda satılan parazit spreylerinden alarak kuşlarınıza üzerinde yazan talimata göre belirli, belirli aralıklarla uygularsanız parazit sorununu da ortadan kaldırmış olursunuz. Yine kafesin köşelerine, tüneklerinin uç kısımlarına da sıkabilirsiniz. Özellikle de tahta olan tüneklerde çok fazla oluyor parazitler. Küçük küçük kırmızı kırmızı bir kuş biti denilen parazitler ortaya çıkıyor. Yine farklı parazit türleri de var. Bunları önlemek amacıyla da parazit spreyi kullanabilirsiniz. Bugün arkadaşlar sizlere sıcaklardan kuşlarınızı korumak amacıyla alabileceğiniz önlemlerden bahsetmeye çalıştım. Bu tarz önlemleri alarak kuşlarınızın sıcaktan etkilenmesini önleyebilirsiniz. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone de olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.